Herkese merhaba. Bu heyecan verici haberi size detaylı anlatmak için açıkçası kliniğe kadar gitmeyi bile bekleyemedim. Çünkü dün tarihi bir karara imza atıldı. Dün FDA, yani Amerikan Gıda ve İlaç Komisyonu 23 yıl önce hormon ilaçlarının üzerine konulan kara kutu uyarısını kaldırma kararı aldı. Bu komitenin başkanı olan Doktor Makary bunu duyururken bunun modern tıbbın en büyük yanlışlarından biri olduğu ve bir Amerikan trajedisi olduğu şeklinde duyurdu. Ve dedi ki 23 yıl önceki çarpıtılmış veriler nedeniyle kadınlar, buna benim kendi annem de dahil diyerek kadınların 23 yıldır bu hormon tedavilerinden mahrum kaldığını ekledi. Tabii ki bu her kadının hormon kullanabileceği anlamına gelmez, ancak kadınların doktorlarıyla seçeneklerini konuşabileceği, doktorlarıyla bilimsel datalar eşliğinde bu durumu doğru bir şekilde değerlendirebileceğini ekledi. İlaçların üzerindeki meme kanseri riskini arttırmaktadır gibi ibareler kaldırıldı. Bu tedavinin doktorunuzla değerlendirilip kişiye özel oluşturulması çok önemli ama buradaki en büyük püf nokta gerek FDA komisyonu olsun, gerek Amerikan Sağlık Servisleri olsun, artık kadınların bu hayat değiştirici, hatta hayat kurtarıcı tedaviyi doktorlarıyla birlikte korkmadan, yanlış datalarla değil bilimsel datalarla birlikte değerlendirerek kendileri için bu kadar önemli bir tedaviden mahrum kalmaları gerekmeyeceğini vurgulamamız lazım. Sevgiler.